Panik gördüm.
Peki arkadaşlar, şimdi <clears throat> ben Galatasaray'ın gündemine gireceğini, Vinicius yerine düşünülmesi gerektiğini zaten e, hep söylüyordum çevreme. Yakında haberin çıkmasını da bekliyordum. Rey Manaj veya Ray Manaj. Şimdi tabii Galatasaray'la da maçı var Sivasspor'un. E, bu haberi aynı zamanda Galatasaray'ın aleyhine de kullanacaklar ama bu futbolcu <clears throat> Galatasaray'ın radarında. <clears throat> Musa, Galatasaray Icardi ile rekabete girecek ve ekonomik olarak da Galatasaray'ı yormayacak bir e, transfer yapmak istiyor. Rey Manaj'ı ister misin? Öncelikle senden bir yorum alayım.
Abi bu tarz oyuncuları isterim elbette ki. Çünkü bu, bu tarz oyuncular sana işte senin de az önce bahsettiğin gibi maliyet açısından Galatasaray'ı yormayacak oyuncular. O anlamda Galatasaray'a katkı da vereceğini düşünüyorum. E, e, baktığımda hani e, bu oyuncunun maliyeti ne olacak maksimum? E, sen zaten bunu e, sen de tutmadığında iki kere kiralık göndersen işler gene aynı seviyede olacak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, parasını çıkarmış olacak. Bence Manaj transferinde ben sıkıntı görmüyorum yani. Ben isterim öyle bir transfer.
Murat abi demiş ki Yusuf Günay da yönetime girecekmiş. Daha neler? Benim bildiğim kadarıyla Yusuf Günay yönetimde yok. Yusuf Günay büyük ihtimal Mehmet Büyükekşi ile devam edecek. Çido teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar, bol beğeniler olsun demiş. Musa bir İlkay, iki Manaj. İlkay'ı konuştuk zaten. <clears throat> e, Rey Manaj, Arnavut medyası Sivasspor'un golcüsü Rey Manaj'ı Galatasaray'ın istediğini duyurdu. Ee, Sivasspor'un yirmi yedi yaşındaki futbolcusu için on milyon euro talep ettiği, Galatasaray'ın rakamı yüksek bulduğu ileri sürüldü. Musa on milyon euro Galatasaray Rey Manaj'a falan vermez. Icardi'ye verdi Galatasaray on milyon euro. Rey Manaj'a on milyon euro mu verecek? Galatasaray Paris Saint-Germain'den transfer ederken Icardi'yi on milyon euro taksitlerle bonservis ödedi. Burada Musa, Rey Manaj Galatasaray'da oynamaya istekli olduğunu duyuyorum. Burada Rey Manaj bu bonservis bedeli iki buçuk üç milyon euroya düşürmek zorunda. iki buçuk üç milyon eurolara düşüremezse Galatasaray bu transferi yapmaz. yirmi yedi yaşında Arnavut futbolcu. Zaten kendisini çok iyi tanıyoruz. Fenerbahçe maçında da çok beğendim Musa. Sağ ayaklı, e, aynı zamanda Musa bana göre kanat forvet gibi de oynayabilecek bir isim. Çünkü fuleli dribling yeteneği var. Çabukluğu var.
Hem ceza sahasında, e, pivot santrafor gibi hareket edebiliyor. Hem de kanatlara gelip top taşıyabiliyor. Önemli bir yetenek bu. bir seksen iki boyunda Arnavut futbolcu. Burada kariyerini görüyoruz Musa. Ee, bir Barcelona görmüşlüğü var kısa sürede olsa. Sonrasında işte yani Barcelona B takımında oynamış, Inter'in değerlendirmesi olmuş vesaire. Ama günün sonunda, e, Watford'dan ayrılıp Sivasspor'a bonservissiz bir şekilde gelmiş. E, bu, bu sezonda harikalar yaratıyor. Yani şimdi Icardi Galatasaray'da yirmi, yirmi bir gol mü attı Musa Icardi?
Evet.
<clears throat> Bak doğruya doğru. Ama Icardi ligde bu golleri attı. Türkiye Kupası'yla beraber otuz bir maç, yirmi bir gol, bir asist yapmış Rey Manaj. Bu istatistiği Galatasaray'da yapmak daha kolay. Sivasspor'da yapmak daha zor. Burada da Rey Manaj'ın hakkını teslim edelim. Yani adam, e, tipik bir Anadolu takımında, hatta defansif bir takımdı bir, bir müddet. E, Sivasspor öyle de oynadı. E, Bülent Hoca'dan önceki Servet. Servet neydi Musa soyadı? Servet Hoca'nın.
Sen
Bizim eski futbolcu.
bizim e, neydi ya? Aa, aa, Servet Şahin mi? Neydi lan?
Yazın arkadaşlar. Servet Hoca döneminde, bizim eski stoperimiz Servet Hoca döneminde de Mustafa Servet Çetin.
Aa, Servet Çetin, Çetin. Servet Çetin.
Evet. Bravo. Yaşlanıyoruz artık. Ee, çok böyle kaos futbolu da oynanıyordu. Ve Rey Manaj yirmi bir gol atmayı başardı bu takımda. Kesinlikle ve kesinlikle çok yüksek bir bonservis bedeli vermeden, yani iki buçuk üç milyon euro civarı paralarla transfer edilebilecek bir isim. Sen ne dersin?
Bak şimdi seninle e, nasıl bir yorum yapacağım. Mesela on milyon para istiyor falan mevzusu yaptın ya. Bu adamın ismi Icardi değilse o para etmez yani. on milyon etmez yani. Icardi ayarındaki bir adama on milyon. Icardi ismindeki bir adama on milyon verebilirsin ama yirmi yedi yaşındaki adama on milyon euro vermek bence çok saçmalıktan da öte bir şey yani. Ama şimdi ben burada çok böyle e, istatistiklerine de baktıktan sonra çok böyle istekli olmayın arkadaşlar. Bunu Bülent Uygun ve e, Sivasspor yönetimi Fenerbahçe'ye yönelir. Yani bu biraz daha Fenerbahçe'ye yakın bir e, transfer olma ihtimali yüksek. Ta ki oyuncu hayır ben Fenerbahçe'ye gitmek istemiyorum, E, Galatasaray'a gönderin, bırakın ben Galatasaray'a gitmek istiyorum derse oradaki sıkıntı çözülür ama yani e, onu da e, şeylerden, Vedat Muriç'lerden falan hatırlayacaksınız yani. O da zor bir ihtimal yani.
Yani diyorsun ki e, Sivasspor ne yapar eder?
Sivas verirse Fener'e verir.
Sivasspor ne yapar eder? E, bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye satar diyorsun.
Valla ben açıkçası baktığımda yani gördüğüm kadarıyla Musa benim e, açık ve net bir şekilde şunu söylerim ben. Galatasaray uygun maliyetlerle transfer edebiliyorsa ben Rey Manaj'a okey derim. Turgay Önel gibi düşünüyorum.
Ben de o.
Bana göre Manaj Vinicius'tan daha faydalı olup Icardi'yi yedekleyebilir. Icardi ile beraber de kullanabileceğim bir profil. Bu arada bunu da unutmayalım arkadaşlar.
Yüzde yüz. Turgay abiye de katılıyorum. Ben de katılıyorum. Evet.
Yani Icardi ile beraber kullanabileceğin de bir profil. Bunu da söylemekte bir beis yok değerli arkadaşlar. Manaj bize gelirse Fener'e kim gol atacak yapmayın demiş. Başka birini bulurlar abi. Ömer Uçar abi çıtayı düşük tutmayın.
Eski Yıldız koymuşlar.
Erden Timur'un büyük hayalleri var. Şimdi Erden Timur'un büyük hayalleri var da yani Icardi'nin yanına Lukaku mu koyacağız arkadaşlar? Mesela Beşiktaş Lukaku'ya teklif yapmış Musa. Ama biz Icardi'nin yanına kimi koyacağız? Manaj Inter'de Icardi ile beraber oynadı diye bir bilgi, bilgi var.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın Lukaku'ya ihtiyacı yok. Başkana ihtiyacı var. İyi bir başkan te- bulması lazım bence.
Vay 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 vay. Ne güzel laflar bunlar Musa. Ne ilginç laflar. Erik Botheim gündemimizde değil çünkü Erik Botheim'ın son e, şeyleri çok ciddi anlamda sıkıntılı.
Beşiktaş'ın
Son performansları. Yani Erik Botheim'ı beklemiyorum arkadaşlar ben. Erik Botheim'ı Galatasaray kolay kolay değerlendirmeye almaz. Bunu belirtelim. Ogün Öztürk Ndombele'yi gönderip Erden Timur yerine Hojbjerg'i almak istiyormuş. Kesin bilgi. Højbjerg Galatasaray'ın transfer listesinde olan bir isim ama kolay bir isim değil. Kolay bir isim değil. Hüseyin İnce Manaj'ı alıp top göstermezler büyük takımda. Büyük takımlara karşı herkes prime oynuyor demiş. Ama işte yani Rey Manaj Fenerbahçe maçında kendisini gösterdi. Yani top saklayabilen, dribling yeteneği olan bir oyuncu. Nightcrawler Eyüp abi maç öncesi yayın var mı? Var. Saat yedide Musa Yıldız'la karşınızda olacağız. Hatta sekiz kırk beşte de Musa Yıldız gelecek. O devre arası yayınlarını yapacağız seninle kardeşim. İlk yarıda ne yaşandı? İkinci yaş- yarıda ne yaşanabilir? Bunları konuşacağız.
deplasman maçlarında her zaman ama deplasman e, evde oynadığımız maçlarda biliyorsunuz arkadaşlar. Musa Yıldız'ın locası var. Gidiyor locadan maçı izliyor yani.
<clears throat> Sefa Özköse abi Zaniolo'nun bonservisi alınacakmış. Doğru mudur? Aston Villa henüz Zaniolo ile ilgili karar vermiş değil arkadaşlar. Bana gelen bilgi bu. Yani Aston Villa henüz Zaniolo ile ilgili karar vermiş değil. Bunu da belirtmiş olalım. Eyüp abi, Musa abi sömürecek. Tam olarak bugün yaşanacaklar bu şekilde.
Musa Bey ağzına sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğin katkıdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verip e, dostlarımıza yorum yapma eğitim şeyi verdiğin için, şansı verdiğin için ben teşekkür ediyorum. altıda işte, evet, yedide de e, bana tekrardan yayına davet edip sonra maç ortasında da devre arasında da beni yayına davet ettiğin için bir kere daha teşekkür ediyorum sana.
Birazdan yayınınız var mı sizin? Yayını bitiriyoruz ama Vedat Rum Kum'u da okuyayım. Zaniolo'nun ciddi sakatlıkları beni düşürüyor.
Okuyayım. Zaniolo sakatlıkları yine düşürüyor.
Keşke alsalar bonservisini.
Keşke alsalar bonservisi.
Peki Musa Yıldız'ın sesi yankı yapıyor. Musa Yıldız'a altı attı.
Yıldız'a altı.
Musa bir veda et bakayım.
Bir veda etmek.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.